Neyin var Feridun?
Varoluşsal sancılar geçiriyorum.
Neden buradasın? Neden yaşıyoruz? Biz neden buradayız?
Birçok insan dini terk etmeden önce hayatın anlamı onlara verilmiş halde. Yani yaşa, çocuk sahibi ol, tap ve öl, öldükten sonra da cennete git. Şu anda bildiğimiz kadarıyla doğmadan önce neyse o olacak. Zaten bu klasik ateist cevabıdır. Daha biraz daha açmam gerekirse uykuya dalıyorsun. Tekrar uyanana kadar arada ne olduğunu bilmiyorsun. Bilincin kapanıyor çünkü. Yine uykuya dalacaksın. Tek kat bir daha açılmayacak. O yüzden ölüme büyük uyku diyorlar.